Lay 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 lay, benim güzel atım. Ben oyuncaklarımı çok seviyorum ama benim için biraz küçükler. Sofia, keşke biraz daha büyük olsaydın. Aa, holey! Sema, bak işte büyüdüm. Ama atım nerede benim? Aa, o uçarak gelen o değil mi? Evet, evet, benim güzel atım, benim güzel atım. Bahçemde çok güzel mandalinalarım var. Beraber toplayalım mı? Mandalinaya bayılırım. İşte orada. Hemen ben bir tane alayım. Ben de bir tane alacağım. Sema, ne oluyor böyle? Aa, olamaz. Yine elektrikler kesilecek galiba. Ben karanlıktan korkarım Sema. Merak etme. Bu mandalinalardan mum yapabiliriz. Mum mu? Evet, mandalinadan doğal bir mum. Elektrikler kesilmeden hemen yapalım. İşte malzemeler. İki parça mandalina. Kabuklarını dikkatlice almalıyım. İşte buradalar. Sema, bu şişede ne var? Sofia, bu zeytinyağı kabuğun içine dökelim. Aa, elektrikler gidiyor galiba. Çok karanlık, korkuyorum, korkuyorum. Korkma Sofia. Yaşasın, mum ışığı harika. Hem de mis gibi kokuyor. Elektrikler geldi. Siz karanlıktan korkmuyorsunuz değil mi? Yorumlara yazın. Bay bay.